Herkese merhaba. Dün akşam Disney'in yeni çıkacak olan filmlerini ve dizilerini tanıttı. İçinde konuşmamız gereken Marvel dizileri ve filmleri de var elbet. Ancak fragmanları çıktığında konuşmayı sevdiğim için onlardan şu an bahsetmeyeceğim. Evet, arasında fragmanı çıkan Falcon and Winter Soldier, Loki, WandaVision gibi diziler de var. Ancak her şey gayet net olduğu için inceleme yapmak istemedim. Onun yerine benim çok hype'landığım bir konu olan Obi Wan Kenobi ve Ahsoka dizisinden bahsetmek istiyorum. Disney dün akşam Obi Wan Kenobi dizisi hakkında Anakin'in aktörü olan Hayden'ın role geri döneceğini ve Darth Vader olarak Obi-Wan dizisinde yer alacağını söyledi. Açıkçası ilk başta Obi Wan Kenobi dizisi çok ilgimi çekmemişti ancak şimdi çıkması için sabırsızlanıyorum. Dizimiz Obi-Wan'ın üçüncü filmden dördüncü filme kadar neler yaptığını anlatacak. Tabii ki bu dizide sadece Darth Vader değil, bir sürü tanıdık isimle de karşılaşma ihtimalimiz oldukça yüksek. Bu arada üçüncü ile dördüncü film arası diyorum ama üçüncü filmden on yıl sonra geçiyor. Disney'in böyle bir huyu var sanırım. Evreni ne kadar kullanabileceklerse kullanıyorlar. Anlatılmayacak hikaye bırakmak istemiyorlar. Açıkçası birazcık da suyunu çıkartıyorlar ama olsun. Nasıl oluyor bilmiyorum. Beni baymıyor yani. Dikkatim tamamen Marvel evreninin üzerindeyken artık Star Wars serisi değil Star Wars evreni diyebileceğimiz diziler çıkartacak. Bu dizilerden diğer biri olan Ahsoka Tano ise Mandalorian dizisinin zaman çizgisinde geçecek. Mandalorian dizisinden küçük bir spoiler uyarısı. Atlamak için ekrandaki dakikaya gidebilirsiniz. Geçen günlerde Mandalorian dizisinde gözüken Ahsoka, Mandalorian izleyicilerine büyük hype kaynağı oldu. Ancak Disney'in bizi yanıltmaya çalıştığı bir nokta var ki Ahsoka dizisinin Mandalorian zaman çizgisinden geçecek olması önemli değil. Çünkü Mandalorian Star Wars'un zaman çizgisinde ilerliyor. İki sezonun başında ikinci Death Star'ın yok edilmesinden de bunu anlayabiliriz. Kısacası demem o ki Ahsoka'yı Obi-Wan, Darth Vader veya farklı bildiğimiz isimlerle görmemize bir engel yok. Ahsoka'nın dizisi ise Ahsoka'nın Rebels adlı animasyondan sonra neler yaptığını anlatacak. Onun dışında çıkacak bir sürü dizi var. Hadi onlardan bahsedelim. Andor adlı dizi Rogue dizisinde gördüğümüz Captain Andor'u anlatacak. Rogue filmini izlemediyseniz tavsiye ederim. Ben oldukça beğenmiştim. Dizi ise Captain Andor'un Rogue'dan önce neler yaptığını anlatacak. Rouge Squadron adlı dizi X-Wing'deki abilerimizin hikayelerini anlatacak. Zaman çizgisi pek belli değil. Bad Batch dizisi Order seksen sekizden sonra Bad Batch olan klon birliğinin hayatını anlatacak. Order seksen sekizi biliyorsunuz. Klonlar karanlık tarafa geçmesi için verilen emir sonucu Jedi'ları filan öldürüyorlar. Sonra imparatorluk kuruluyor filan filan. Bu emirden sonra Bad Batch birliğinin onlara olan savaşını izleyeceğiz. Bad Batch klanı ise mutasyona uğramış klonlardan oluşan bir birlik. Star Wars Rangers of the New Republic dizisi Star Wars'un polisiyesi gibi bir şey olacak ve değişik bir şeye benziyor. Bu dizide Mandalorian dizisinin zaman çizgisine geçecek. Star Wars Visions dizisi bir anime olacak. Ne anlatacakları pek belli değil. Anlayacağınız Disney Star Wars konusunda coştu ve oldukça kaliteli olan Mandalorian dizisinden sonra bunların kalitesi olacağı dair bir şüphem yok. Bu dizilerin fragmanları çıktığında kanalımda incelemelerini bulabilirsiniz. Ayrıca eğer Marvel dizilerinin de daha fragmandan çıkmadan teorilerini veya herhangi bir incelemesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seve seve çekerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Keyifli günler.